Misafirimiz, değerli müdürüm, değerli bankamızın başarılı temsilcisi kardeşim, değerli basın mensupları, değerli oda başkanları. Kırıkkale Esnaf Odalar Birliği'nin ilimizde faaliyet gösteren İ N G Bank'la esnaf ve sanatkarımıza ucuz kredi ve çalışma yönündeki protokol toplantısına hepinize hoş geldiniz diyorum. Bütün arkadaşlarım adına saygı sunuyorum. Değerli basın mensubu arkadaşlar, sağ olsun ilimizin başarılı müdürü ve ekibi İstanbul'daki misafirimizle birlikte biz de bu Kırıkkale'de genelinde bulunan altı bin beş yüz esnaf sanatkarımızla ilgili bunların ucuz kredi ve banka işlemleriyle ilgili çalışmaları beraber sürdürmek üzere bizlerle şu anda bir protokol imzalanacak. Bu protokol imzasından dolayı bir araya gelmiş bulunuyoruz. Biz banka teşkilatına, sayın müdürümüze ve İstanbul'dan gelen temsilcilerimize teşekkür ediyoruz. Biz de Kırıkkale Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği ve ilgili önemli bütün oda başkanlarım da burada. Onlarla beraber bu bankamızda çalışma sözleşmesi imzalayacağız. Her iki taraf için de hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun başkanım.
Varsa sorunuz cevaplandırabilirim. Her şeyi sorabilirsiniz.
Başkanım, kredi oranları ne kadar bir limitler verilecek?
Bunun limitleri konusunda siz ve
Onları bir söyleyebilir mi bize? Cevaplarsınız.
Limitler e, Uğur Tokmaktepe.
Uğur Bey, soyadınızı alabilir miyim? Evet.
Limitler beş bin lirayla yüz bin bandı arasında olacak. beş bin lira yüz bin lira limit arasında olacak. Tamamı kefalet karşılığı olacak. Hiçbir ipotek ve teminat vesaire istemiyoruz. Ee, arkadaşlarımızdan kredi başvurusunda bulunacak arkadaşlarımızdan başkasının kefaletini de istemiyoruz. Sadece kendi şahsi atacakları imzayla hiçbir mali verilere gerek kalmadan e, tamamen bir jestyon amaçlı, Kırıkkale'de ticaretin geliştirilmesi amaçlı e, kredi limiti çalışacağız açıkçası. Bu limitler de arkadaşların e, ödeme güçlerine göre belirlenecek. Hani adamın geliri ayda üç bin lirayı ödeyecek güçtedir ama sen o adama kalkıp aylık taksiti altı bin lira olan bir kredi verirsen, yani müşteriyi, kişiyi, esnafı yanlış kredilendirirsen açıkçası onun işini geliştirmek yerine tam tersine adamı iflasın eşiğine getirirsin. Yani bu işin kuralı açıkçası böyle olmuştur. Ama bizim buradaki ama- amacımız tamamen kişinin kredibilitesine göre, kişinin ihtiyaçlarına uygun. Mesela adamın işinde dönemsellik vardır. üç ay, ilk üç ay ödeme yapamaz. Sen bunu gelip ilk ayda taksit yaparsan adam dördüncü ay sıkışır.
Tamamen kişiye özel burada çözüm üreteceğiz biz. Şube müdürümüz ve portföy arkadaşlarımızın da desteğiyle. Limitlerde dediğim gibi kişilerin ödeme performansına, ödeme güçlerine göre belirlenecek.
Bu arada bir şey eklemek istiyorum. Bu telaffuz edilen limitler tamamen tanışma maksatlı açılacak limitler. Hani müşteri özelinde bu farklılaşabilir. Biz yüz bin lira limit açmışızdır ama müşterimizin o an ihtiyacı yüz bin lira değil beş yüz bin T L'dir. Biz oturup yine bunu da konuşacağız. Tabii ki kesinlikle artırılabilir.
Artırabilirsiniz yani.
Bu sadece başlangıç ve tanışma maksatlı açılmış limitler olacak. Hani burada zaten elimizde belli bir veri veya işte belge olmadan bu limitler çalışılacağı için böyle çok hani yüksek limitler değil bu telaffuz ettiğimiz. Ama sonrasında e, hani örnek veriyorum, bir iş yeri alımı var. Biliyorsunuz yasal olarak yüzde seksenine kadar kredilendirebiliyor bankalar en fazla. Bunu oturup yine konuşacağız. Hani bir milyon liraya bir iş yeri alıyorsa küçük esnaf veya sizin üyeniz, üye, üyeleriniz olan esnaflar sekiz yüz bin lirasını bunun yasal sınırıdır sekiz yüz bin lira. sekiz yüz bin lirasını oturup konuşacağız. Veya konut alıyorsa yüzde yetmiş beş de finansman oranı yasal olarak yüzde yetmiş beşe kadar oturup konuşacağız. Bunlar bizim bahsettiğimiz limitler sadece ön onay limitler. Hani yüz bin lirayla biz sınırlandırmıyoruz. yüz bin T L otomatik onaylı bir limit olarak düşecek bizim ekranımıza ama sonrasında biz bunu müşterinin ihtiyacına göre e, artırırız veya düşürürüz.
Artırabiliyorsunuz.
Atıyorum hani yüz bin lira da çok gelir. Biraz önce Uğur Bey'in verdiği örnek gibi. E, aslında çoktur esnafın çapına göre. Aslında biz ona iyilik yapmış olmayız o yüz bin lirayı vermekte. Ona da yüz değil otuz veririz. Yani bu tamamen esnafın kendi özelinde değişecek limitler şeklinde olacak ama çalışmanın e, alt ve üst limitleri beş bin veya yüz bin aralığında olacak.
Yani esnafa bir taksitli kredi çıkmıştır. Adam çek üretiyordur. Ticaretinden çek elde ediyordur.
Şunu sorabilir miyiz?
Çek karşılığı krediler verebiliyoruz.
Bu Sayın Müdürüm, bu bir kampanya mı? Bir süreç var mı? Belli bir zaman içerisinde bitecek mi yani?
Şimdi, şimdi şu şekilde bizim bu e, yapacağımız çalışmanın üç aylık bir süresi olacak.
Bunlar Hı.
üç ay sonunda e, tekrar revizesini genel müdürlük tarafından isteyebiliriz. Hani kalan müşterilere de devam edebilmek adına.
Duruma göre hareket ediyoruz bunlar.
Duruma göre hareket ediyoruz.
Evet.
üç ay sonra devam eder. E, ihtiyaç vardır, ulaşamamışızdır bazı esnaflara. Uzatırız. Veya üç ayda tamamına ulaşmışızdır. Sonuçlandırırız. O şekilde e, bir
Hı.
Efendim?
süre var ama bu bizi bağlayıcı bir süre değil.
Hı hı.
üç ay olmaz, altı ay olur, dokuz ay olur. Ha ne olur? Çalışmayı yeni, sürekli yenileriz. Ha, telaf-, telaffuz edilen faiz oranları ve fiyatlar endikatiftir.
Hı. Hı hı.
Hani bugünün şartlarına göre tela-, telaffuz ediliyor. Tabii kredi kullandırıldıktan sonra herhangi bir şekilde faiz değişikliği değil ama bugün kullandırmadık.
Evet, evet. Nereden arıyorsunuz? Nereden?
iki ay sonra. iki ay sonraki piyasa koşullarına göre fiyatlar değişebilir.
Tamam, tamam. Evet.
Vade ne kadar olacak hocam?
Vade e, işletme sermayesi maksatlı taleplerde e, yirmi dört aya kadar çıkacak.
Akşam altı gibi tamam. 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 Tamam, tamam. İyi günler, iyi günler abi.
yirmi dört aya kadar çıkacak.
Sağ ol.
Onun haricinde e, Taşıt, ağır vasıta veya hafif ticari araç alımlarında kırk sekiz ay, iş yeri alımlarında altmış aya kadar çıkacak vadeler.
Yüzde kaç üzerinden veriyorsunuz bunları?
Efendim?
Aylık yüzde kaç üzerinden verilecek?
Şu anki bizim belirlediğimiz protokol sonrasındaki fiyat bir nokta yirmi beş civarında.
Ortalama şu an ama fiyatlar günlük değiştiği için müdür
Hı?
İndikasyon değiştiği için.
beyin de belirttiği gibi
Tabii.
Limite göre de değişir diye herhalde.
Başvurulduktan sonra da sık yani artabilir, düşebilir
Hmm.
Tabii.
Ya
diye bir
Abi limite göre değişir.
tabii biz o an kullandırımdaki maliyetlerimiz üzerinden belli bir spreadimiz var.
Hı hı.
O anki maliyetimiz üzerinden oluşacak fiyatları telaffuz edeceğiz. Ama buradaki fiyat hiçbir zaman rastgele bir fiyat olmayacak. Çünkü bu çalışmanın bir anlamı olmaz öyle olduktan sonra.
Hı.
Zaten şu an piyasanın çok çok altındayız fiyat olarak. Mesela ticari kredilerde olsun, eşit taksitli kredilerde olsun.
Peki.
Hani piyasanın çok çok altında fiyatlar veriyoruz.
Evet.
Bu nakit çekmeyle
Ve Kırıkkale özelinde de hani ben buradan başkanımızın önderliğinde de söz veriyorum. Elimizden gelen fiyat desteğini de vereceğiz yani.
Zaten fiyat tarafı genel müdürlükte Uğur Bey'in yetkisinde.
Bir o, bir de
Uğur
Uğur, Uğur Bey ne, ne verirse o oluyor.
sanayiyi unutmayın.
Uğur Bey şimdi
Sanayi istihdam edin.
Sanayi yazdık zaten.
Evet.
Sanayi.
araçlarda aynı mı olacak kredi dükkan alımlarda, nakit çekimlerde mi aynı olacak? Farkı olacak mı yani bunların? Bir özelliği olacak mı yani?
Ne soru varsa hep sorun ki
Aynı, aynı.
Fiyat olarak mı başkanım?
Fiyat olarak
kafamızda kalır.
Aynı mı?
Fiyat olarak değişecek tabii.
E şimdi araç nakitte mi bir yirmi beş yoksa araçlarda biraz
değişir o.
Araçlarda da bir yirmi beş diye veremeyiz tabii ki. O anki e, günümüz şartlarında maliyetimiz hangi koşuldaysa ona göre vereceğiz.
biraz daha yüksek olacak araçlar şey,
Hayır, araçlar daha düşük de olabilir.
Yok. Burada, burada şimdi e, Gazi Bey şey yok. Hani araç kredisi olduğu zaman farklı, iş yeri kredisi olduğu zaman farklı.
iş yerisi oldu farklı şey yok.
Öyle, öyle bir şey yok. Burada sadece bizim maliyetimizi etkileyen e, nedir? E, Basel, Basel iki kriterlerine göre farklı bir durum var.
Vadesi.
İpotekli kredilerde biraz daha fiyat ucuz olabilir. O da niye? Çünkü bankalar kefalet karşılığı verdiği kredilerde yüzde yetmiş beş karşılık ayırırken ipotekli verdiği kredilerde yüzde elli karşılık ayırıyor. Ha bu karşılıklar da bizim maliyetlerimizi değiştiriyor. O, yani ipotekli kredilerde biraz daha fiyat farklı olabilir.
Merkez Bankası'na para arıyor, ayırıyoruz ya, karşılık dediğimiz rakamlar var.
O da tabii. Yani.
Hani biz her verdiğimiz kredinin karşılığında Merkez Bankası'na da belli bir tutar para yatırmak zorundayız.
Temel olarak yani.
Tabii.
Bunlar kefalet karşılığı olduğunda daha yüksek para yatırıyoruz Merkez Bankası'na karşılık olarak. Ama teminatı, ipotek, araç rehni vesaire gibi teminatlı olursa daha az biz para yatırıyoruz. Daha az ipoteklerde para yatırdığımız için maliyetlerimiz birkaç puan daha aşağı düşük oluyor. Onu da direkt e, müşterilerimize yansıtıyoruz yani.
Müşteriye yansıtıyoruz maliyetimizden dolayı.
İbrahim Bey, ilk soy isim alabilirim.
Savaş.
Şu çekten sonra ben yazıya gireceğim ya.
Giriyor muyum şeye? Bakayım kadraja giriyorsun.
Şöyle, işte, ha böyle mi oldu? Müdür Bey, şey sizi şöyle alalım.
Şu tarafa Murat Bey'in yanına alalım isterseniz.
Benim bankam işgal ettim, gitmem sonra. Başka?
Şöyle alalım sizi isterseniz.
Ha şöyle gelin.
Gelin. Başkanlar iyice yanaşın da hepimizi alsın.
Şöyle başkanım ortada dosyayı alalım.
Selahattin abi geç o. Geç.
Ya, ya ben çekmem yoksa ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dur dur bir daha de.
Başkanım bir dakika. Evet.
Değerli arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun bütün esnaf sanatkarlarımız için. Bankamıza da hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Esnaf sanatkarlarımız da bundan hayırlı kazanç sağlar dileğiyle imzalıyorum sözleşmeyi.
İmzalarını bir alayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım buraya bakar. Başkanım.
Sözleşme güzel mi lan?
Teşekkür ederim. Bir de şunu alayım da başkanım.
Onları imzaladım.
Daha büyüğü yok mu?
Daha büyüğü yok. En büyüğü bu. Teşekkür ederim. Tamamdır.
Hakan Bey daha büyüğü var mı?
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bir de müdürümü yukarıya bakın sayın müdürüm.
Tokalaştı
Müdürüm.
İmzalıyormuş gibi edin.
Müdürüm tavana doğru bakın. <laughs> Tamam. Hala.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Diğerlerini ben imzaladım. Sen
Sayın Başkanım bir de tokalaşkan şöyle he, müdürlerimizden.
Başkanlar Birliği hayırlı uğurlu olsun.
Hı.
Biz burada kaldık, sen kaldın.
Tamam.
Hadi gözlerini öperim ya. Allah utandırmasın. Ziya Bey'le halledersiniz siz onu ya.